Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Oppo R on beş X ekran değişimi yapacağız. Ekran değişiminin nasıl yapıldığını bütün detaylarıyla videomuzda göreceksiniz. Bu arada soru ve önerileriniz varsa ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var veya ürün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyoruz sizlere.